Arkadaşlar hepinize merhaba. Günün eril dişil enerjilerinin günlük olarak çekmeye seçtim ve ilk eril dişil destemizi açtım. Bakalım gün içerisinde eril enerji ne diyor, dişil enerji ne diyor? Sevgili eriller, ben ne diyorum, sen ne anlıyorsun diyor ilk etapta ve aslında özde ana noktada şunun farkındalar. Söylediğim şeyle anlatmak istediğim şey arasındaki çelişki benim kendimi ifade edemememden kaynaklanıyor. Çok güzel bir farkındalık. Kendinizi ifade ettiğiniz an neyi kaybedeceğinizden korkuyorsunuz. Bu alanlarınıza bakın. İfade etseniz ne olur? Etmemeniz, kendinizi doğru bir şekilde ifade edememeniz size nasıl hizmet ediyor? Bunlara bakın sevgili eriller ve bir iptal yapalım hemen. Kendinizi ifade edemediğiniz her alanı toplam kolaylıkla bütün zaman, mekan, boyut ve realitelerden yıkıp yeniden yaratımlarını iptal edelim. İfadesizliği değerli kıldığınız her yeri iptal edelim. Okey. Bunun karşısında, bu ifadesizliğin, iletişim kopukluğunun karşısında sevgili dişiller kendilerini çaresiz hissediyorlar. Aslında problem erilin söylediği ile yaptığı arasındaki fark ya da başka bir şey söylerken bambaşka bir şey söyleme noktasında ilerlemesi. Bu da sevgili dişilleri güçsüzleştiriyor, kendisini çaresiz hissettiriyor. Hatta kartımız diyor ki sana kanatlarım olmadan uçamıyorum, ulaşamıyorum. Sezgilerimi güçlendirip şifalandırdıkça kanatlarım çıkıyor ve ancak o zaman uçabiliyorum diyor. Yani o çaresizliği, o kırgınlığı, o kanatların kırılışını eril enerjiler farkında olsun. Sevgili dişiller erillerin karşısında anlamadığı noktalarda kendilerini yetersiz hissetme alanı içerisine girmesin. Ve hatta hemen bununla bir iptal yapalım. Her nerede karşı tarafı anlamayı bu kadar değerli kılıp anlamadıkça kendimizi değersizleştiriyoruz. Buna dair tüm bakış açılarımızı, yargılarımızı, tanımlamalarımızı, ayrımlarımızı, redlerimizi toplam kolaylıkla bütün zaman, mekan, boyut ve realitelerden yıkıp yeniden yaratımlarını iptal eder misiniz? Evetlerinizi duyuyorum sevgili dişiller ve iptallerimi ediyorum. Pekala.
Sevgili eriller diyor ki, kendimi anlatamamama rağmen bile beni bir tek sen anlıyorsun. Konuştuğumuzda sanki kendimle konuşuyormuş gibi hissediyorum. Eğer elimden tutarsan benim önümde hiçbir şey duramaz. Senin tarafından sevilmek özgüvenimi sağlamlaştırıyor ve beni lütfen sevmeye devam et diyor sevgili eril enerji. Sevgili eriller, öncelikle kendi elinizden kendinizin tutması gerekiyor. Karşımızdaki kişilerin, hayatımızdaki kişilerin, bunu hayatınızda bir partner, eş, sevgili var ya da yok fark etmez. Karşınızdaki kişilerin daimi sizi anlamak zorunda olduğu noktasındaki bakış açılarınızı ve bunu değerli kıldığınız yerleri lütfen bir iptal edelim. Okey. Ve sevgili eriller, lütfen içsel çocuğunuzla konuşmanızı yapın. Bu noktada kendinize ne kadar iyi konuşursanız, iletişimin özü kendinle olan kısımdır. Kendinizle iletişiminiz ne kadar kuvvetliyse karşı tarafla da iletişiminiz o kadar kuvvetlidir diyorum. Ve buna karşılık sevgili dişillerimize diyor ki sen benim cennet bahçemsin. Evet, özünü biliyorum, içini biliyorum. Fakat dışta, realitede yaşamış olduğumuz olay, olgu, durumlar beni yordu. Biraz önce söyledik. Evet, cennet bahçemsin. Seninle bir anlaşıp anlaşılabildiğim süreç içerisinde bu realitede bu cenneti yaşayacağım ve yaşatacağım diyebiliyor. Bu güçte sevgili dişiller kendini görüyor. Pekala. Sevgili eriller bunun üzerine ne diyor? Ruhumu derinleştirdim ve hayatı damarlarımda hissettirdin. Senin varlığınla kendini keşfeden ruhum, ruhunla sonsuza kadar dans etmek istiyor. Ve buna yanıt olarak da sevgili dişillerimiz, ben senim, sen de bensin. Biz birbirimizin aynasıyız. Evet, bu noktada bu ilişki, bu birliktelik, bu arkadaşlık, her neyse tanımınız arkadaşlar, hangi durum, olay arasındaysanız devam edebilir. Lakin erillerin sadece anlaşılmayı beklemelerini bir tarafa koymaları, kendini anlatma noktalarındaki bariyerlerini, bakış açılarını, onları ketleyen kısımları bırakmaları ve geçmişteki yaralarını da dişillerin alan hızında iyileştirip bir noktada adım atmaları gerekiyor. Pekala sevgili Rumiciğim, erillere ve dişillere ne demiş bakıyoruz. Erillere demiş ki sevgili eriller, Öldürün. Çok severim bu kartı. Çünkü her ölüm yeni bir doğuştur arkadaşlar. Eğer bu kısmı farkındaysan, kendini doğru bir şekilde ifade edemediğini farkındaysan, farkındalık ilk adımdır. Bu noktayı mutlaka tekrardan ne yapmanız gerekiyor? Fark edip, açıp, düzenleyip, değiştirip, dönüştürüp, geliştirip yolunuza devam etmeniz gerekiyor diyor. Devam ya bu kısım artık bırakılacak ve yola devam edilecek ya da mevcut olduğunuz ilişki içerisinde daha fazla alanlarınızın kaybı söz konusu olacaktır. Pekala dişillere ne diyor? Hazal baki mutluluğundan diyor sevgili Rumi. Mutluluk içimizde arkadaşlar. Dışarıda olan bir nokta, bir arayış, bir olgu değil. Sen kendini artık değersizleştirmeyi, karşı tarafı anlamadıkça kendini suçlamayı, yargılamayı, aşağıya çekmeyi bir tarafa bırak. İçindeki güce, karşı tarafı iyi bir şekilde anlayabildiğine olan inancını al, bunu kabul et, bunu tekrardan farkına var. Bu hazzı kendine hediye et ve hem bedenini hem alanlarını ödüllendir, onure et diyor. Sevgili eriller ve dişiller, hayatta hiçbir şey tesadüf değildir. Tekamül noktasında olan alanlarımızı tekamülümüz noktasında işlevsel oluruz ve tesadüf değil tevafuk işler. Yanlış kişi doğru kişi yoktur. Karşımızda her kim varsa olması gerektiği içindir. Birbirimizdeki aynalığı iyi kullanıp hangi noktalarımızı geliştirmemiz, hangi noktalarımızı sonlandırmamız gerektiğini farkına varıp aslında bir başka insanın gözünden kendimizi anlayabilmemizi, anlayıp dediğim gibi sonlandırılması gerekenleri sonlandırıp o kısır döngüden çıkabilmeyi hayatlarımıza katabilmeliyiz ve bunun için neler mümkün diyorum. Farkında ve hoşça kalın. Bir sonraki eril dişil açılımında görüşmek üzere.